Merhaba. Bugün size kalpten gelen bir ışığın, teşekkürün ve farkındalığın gücünü anlatan bir masal getirdim. Adı Bir Teşekkürün Mucizesi. Hazırsanız derin bir nefes alın ve kalbinizdeki ışığı hissetmeye başlayın. Bir varmış bir yokmuş. Zamanın sessizce aktığı, rüzgarın bile kalbiyle fısıldadığı bir ülkede ışıltılı bir köy varmış. Adı Gümüşköy. Bu köyde herkesin penceresinde küçük ama parıldayan bir ışık taşı bulunurmuş. O taş ne kandille yanar ne de güneşle parlarmış. Sadece teşekkür eden kalplerin ışığıyla aydınlanırmış. Köylüler bilirlermiş ki kim elindekine teşekkür ederse taşı daha da parlamaya başlarmış. Ama kim şikayet eder, hep başkalarının sahip olduklarına bakarsa ışığı yavaş yavaş sönermiş. Köyün en genç kızı Linda hep başkalarının yaşamını merak eder. Keşke benim de onlarınki gibi elbiselerim, büyük bir evim, uzaklara giden bir atım olsa dermiş. Kendi taşına neredeyse hiç bakmazmış ve farkında olmadan ışığı gün be gün azalmaya başlamış. Bir gece köyün üzerine kalın bir sessizlik çökmüş. Ay saklanmış, yıldızlar bile ışığını kısmış. Sabah olduğunda Linda taşının tamamen söndüğünü fark etmiş. Kalbi sıkışmış. "Benim ışığım nereye gitti?" diye ağlamaya başlamış. Tam o sırada odanın köşesinden yaşlı bir ses duyulmuş. "Sen elindekine teşekkür etmeyi unuttun Linda." Linda dönmüş ve karşısında ışık bekçisini görmüş. Saçları gümüş gibi parlayan bu bilge elinde küçük bir fener tutuyormuş. "Gerçek ışık dışarıda değil," demiş bilge. "Kaybettiğini sandığın şey kalbinin içinde saklı. Ama onu bulman için önce teşekkür etmeyi hatırlamalısın." Ertesi sabah Linda bekçinin sözlerini kalbine kazımış ve yola çıkmış. Yolda ayakkabısı yırtık bir çocukla karşılaşmış. Çocuk kahkahalar atıyor, gökyüzüne balonlar bırakıyormuş. Linda şaşırmış. "Nasıl bu kadar mutlusun?" diye sormuş. Çocuk gülümsemiş. "Çünkü hala koşabiliyorum ve hala balonlarım var."
Linda yürümeye devam etmiş. Bir bahçede kurumuş çiçekleri sulayan yaşlı bir kadın görmüş. "Onlar zaten solmuş," demiş Linda. Kadın gülümsemiş. "Evet, ama kökleri hala canlı. Sevgi verirsen belki yeniden yeşerirler." O an Linda'nın içi ısınmış. Yavaşça kendine seslenmiş. "Teşekkür ederim. Ayaklarım hala yürüyor, gözlerim hala görüyor, kalbim hala hissediyor." Eve döndüğünde taşını eline almış ve son kez kalbinden bir söz söylemiş. "Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim." Bir anda taş birden parlamaya başlamış. Sonra biraz daha, biraz daha derken bütün köyü aydınlatacak kadar güçlü bir ışığa dönüşmüş. Köylüler pencerelerini açmış, "Linda'nın ışığı geri dönmüş" diye sevinmişler. O günden sonra herkes anlamış ki bir teşekkür bazen bir mucizeyi başlatır. Ve o günden sonra Linda her sabah teşekkürle uyanmış, her akşam kalbinden bir ışık yakmış. Çünkü artık biliyormuş, mucizeler teşekkür eden kalplerde doğar. Bir varmış, bir yokmuş, elindekilerin kıymetini bilen herkesin kalbinde bir teşekkürün ışığı hiç sönmemiş. Bu masal bize bir şey hatırlatıyor. Gerçek mutluluk sahip olduklarımızı fark etmekte saklıdır. Bazen sadece bir teşekkür ederim demek karanlık bir günü bile ışığa çevirebilir. Benim adım SesiMasalım. Bir sonraki masalda yeniden buluşmak dileğiyle. Işığınız hep kalbinizden doğsun.